Şafak Coştu. Otizm için eğitim hakkı. Biz gözlerimizi kapatsak da kulaklarımızla duymazlıktan gelsek de otizm diye bir gerçek var. Otizm kelimede çok duyulmuş ama eğitimi ve yaşamları hakkında pek bilgi sahibi olmadığımız bir konu. Otizmle alakamız çocuğum göz teması kurmuyor, geç konuşuyorla başlıyor ve oh otizm teşhisi konmadığıyla bitiyor. Peki bu çocuklar nerede eğitim alıyorlar? Toplumda onlar ve aileleri nasıl zorbalıklara maruz kalıyorlar? Otizm eğitimle hafifletilen bir farklılık mı? Tüm bu soruları düşünürken hayatıma mücadelesine hayran kaldığım bir kadın girdi. Ayça Alemdar. Ayça Alemdar'ın oğlu Kaan'a bir buçuk yaşındayken otizm teşhisi konmuş. Bunun üzerine babası onları terk etmiş ve bir daha da iletişim kurmamış. Ayça Hanım mücadelesine tek başına devam etmiş. Kaan'ın eğitimi için Uşak'tan İzmir'e gidiyormuş. Ama bakmış bu iş olacak gibi değil, Kaan'ın eğitimi için İzmir'e taşınmış. İzmir'de eğitim alacağı kurumda kapatılmış. Eğitim için fahiş fiyatlardan bahsetti bana. Aylık beş on beş bin lira arası değişen, dudak uçuklatan, aynı zamanda iç sızlatan paralardan. Koronavirüsün zengin fakir ayırt etmediği gibi otizm de aylık gelire göre insan seçmiyor. Türkiye'de bu ücretleri karşılayabilecek çok az sayıda insan var. Devletin otizmli çocuklara tanıdığı fırsatsa yeterli değil. Bir de öğretmenlikten beri hiç sevmediğim bir olgu var. Kaynaştırma öğrencisi, maalesef bu öğrenciler kaynaşmak yerine ayrıştırma öğrencisi oluyorlar. Gerek öğretmenleri tarafından dışlanıyorlar, gerek akranları tarafından, hatta gün içinde hiç görüşmemelerine rağmen veliler tarafından dışlanıyorlar. Ayça Hanım da hep bundan çekmiş zaten. Mahalledeki çocuklar Kaan'la oynamak istemiyormuş. Komşuları sürekli şikayet ediyormuş. Sanki otizmin onları seçmeme garantisini çoktan Tanrı ile imzalamışlar gibi. Tüm çocukların emek vermeden elde edebildikleri eğitim hakkı otizmli çocuklar için yok ne acı. Ücretsiz, adil, iyi eğitimler alabilsinler ki geleceğin Vernon Smith'leri, Einstein'ları, Anthony Hopkins'leri, Satoshi Tajiri'leri olabilsinler. Otizm dışlandıkça azalan, görmezden gelindikçe biten bir hastalık değildir. Bulaşıcı değildir ama hiçbir zaman ailenize rastlamayacağı garanti olan bir durumda değildir. Otizm dışlanarak değil, doğru eğitimle iyileşir. Kaan ve daha niceleri hakları olan doğru eğitimi alabilmeliler. Şafak Coştu.